Küçük jelibonlardan. Ayaz, Doğu, siz ne yapıyorsunuz annem?
Televizyon izliyorum.
Televizyon hangi? Ay, Patron Bebeği mi izliyorsunuz? Patron Bebeği biz çok seviyoruz. Doğu gel. Gel Ayaz gel. Bakın jelibon mama. Doğu gelir misin?
Ben de.
Doğu gelir misin? Gel gel, bak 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 mama. Bak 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 mama. Hadi açın yiyelim bakalım. İkisi de aynı. İkisi de aynı çocuklar. Hadi açın. Ayaz aç bakalım, bize de verir misin? Tamam açalım, seninkini de açalım. Abi açsın. Ben seninkini açayım. Abi de kendisininkini açsın. Bak Doğu. Açtım. Burada. Ayaz da açtı. Al. Ham. <laughs> Ayaz al bakalım. Ham yap. Evet. Ham yaptı. Ben de yiyebilir miyim de o jelibonlarından? Hı? Çok güzelmiş. Bu şey disk jelibon. Çok güzel. Ay hepsini sen aldın. Bir tane ver bana Doğu. Ayaz Doğu bir tane ver annem. Niye? Ayaz bir tane bana verir misin? Al Ayaz, bir tane istiyorum sadece. Çok güzelmiş bu sarı. Al kırmızıyı da al. Oo, çok güzelmiş. Yummy yummy. Yummy yummy. Beğendin mi Doğu? Doğu sen beğendin mi? Hı? Beğendin mi Doğu? Jelibonu beğendin mi? Hadi ye bakalım. Ayaz da çok beğendi. Ayaz beğendin mi sen? Jelibona bayılıyoruz biz. Jelibonu çok seviyoruz. Ham yaptı o. <laughs> Bitti mi mama? Mama bitti mi? Baba mama getirsin, tamam mı geri? Tamam mı? Mama getirsin. Ayaz sen de bitirdin mi? Bir tane daha Doğu'ya versene Ayaz. Ayaz sen onu ye, o elindekileri Doğu'ya ver. Doğu çok. Doğu gel abi mama versin gel. Gel. Ay ham yaptır abisi. Aferin.
Elimi ısırıyordu.
Tamam elindekileri bir tane daha ver abisi Doğu'ya. Çok sevdi Doğu. Çok sevdi. Ham yap. Oo düştü düştü Doğu. Bak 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 düştü düştü. Abi yakaladı. Evet. Ham aferin sen. Ya ısırmaz, yedirsene. Verdin mi? Aa, hayır ısırmıyor. Ayaz ısır. Ayaz ne yapıyorsun? O sen mi? O ver, o sen o yesin. Biri o yeşili de ona ver abisi hadi.
<laughs> Ya ısırmıyor, öpüyor. Ayaz ne yapıyorsun? Ayaz. Öp diyor. Öp abi Doğu. Abi öp. Aferin, aferin, nasıl öptü? Bak abisi, bak seni çok seviyor abisi. Mama bitti mi Doğu? Mama bitti mi? Elin uf mu oldu? Getir eline bakayım.
Benimki de bitti.
Mama bitti. Başka mama yok ki. Mama bitti. Başka mama yok. Abininki de bitti. Evet, abinin maması da bitti. Başka mama yok. Abi senin maması da bitti mi?
Hı hı.
Bitti mi? Bitti. Başka mama yok. Hadi melodik açalım. Hayır hayır, getirme Ayaz. Ayaz buraya gel. Kızarım. Hayır. O oyunu oynamayacağız Ayaz. Biz melodik oynayacağız. Buraya gelme. Ayaz buraya gelme o zaman. İstemiyorum. Sakın gelme Ayaz. Bak seni... Ayaz biz melodika çalacağız Doğu'yla. Ayaz o oyunu oynamak istemiyoruz. Ya istemiyoruz, anlamıyor musun? Biz Doğu'yla melodika çalacağız. Gider misin? Ayaz bak seni odaya kilit bak atacağım, istemiyoruz. Çal anneciğim, sen melodikayı çal. Aferin. Üfle. Üfle ben basayım. Üfle. Üfle ben basayım. Üfle üfle. Üfle basayım anneciğim. Üfle. Nereye gidiyorsun Doğu? Gel buraya. Gel anneciğim sen. Ayaz gider misin? Allah'ım kafayı taktın ya. Ayaz git içeri git. Ya Allah'ım illa bu oyun oynayacaksınız ya. Ben gidiyorum, tamam kapatıyorum o zaman. Tamam çocuklar izlemek istiyor, kapatıyorum.
Ay kapatma.
Tamam kapatmıyorum o zaman. Bak Doğu da. Doğu.
Hayır. Hayır.
Ya siz yastık yorgan savaşı yapın beraber o zaman. İkiniz yastık savaşı yorgan savaşı yapın. Efendim Doğu, yastıkları kaldıramıyorsun da. Ayaz gidip Doğu'yla yastık yorgan savaşı yapar mısın? Ayaz ben oynamayacağım. Efendim anne. <laughs> Doğu bak ya atan ne yapayım? Yastıkla döveyim mi bunu? Ah. Ne oldu? Çarptın mı?
Tamam kapat. Kapat. Git o zaman, çarptıysan otur. Ama ben sana dedim bu oyunu oynama diye. Doğu bak abi ağlıyor, git. Git abini. Abiyi git öp. Hayır Doğu bir şey yapmadı. Hayır o bir şey yapmadı. Ne yapıyorsun? Git abiyi öp. Git. Ayaz gitti, koltuğuna otur anneciğim. Tamam abi ağlıyor biz. Gidiyoruz o zaman. Tamam kapatmıyorum. Sen otur, kapatmayacağım.
Kapatma! Kapatma dedim.
Tamam kapatmıyorum.
Fotoğraf çek.
Tamam çekiyorum. Ama çarptın, ne yapabilirim? Ama ben sana dedim çarparsın diye. Bu oyun tehlikeli dedim. Her tarafa böyle gidiyorsun. Tamam tamam tamam. Tamam ağlama, gel gel gel. Tamam tamam. <gasps> Tamam tamam. Bir daha dikkat et, tamam mı? Tamam. Tamam tamam tamam. Doğu koş abiye sarıl. Koş. Koş, nereye gidiyorsun? Tamam tamam, baban gelecek şimdi. Tamam tamam.
Şimdi gelmeyecek.
Tamam tamam. Tamam. Doğu buraya gel. Nereye gidiyorsun? O içeri mi gidiyorsun? Hadi git. Abi çok üzülüyor. Bak abi çarptı, üzülüyor. Efendim. Tamam tamam tamam. Tamam sarıl bana. Aferin benim oğluma, akıllı oğlum. Ay Doğu geldi.